Merhaba arkadaşlar. Sizin için sayı, renk eşleştirme oyunu hazırladım. Şimdi şu küpler var ya, işte onda her bir renk ve 6 tane renk ve sayı var. Şimdi oyunumuzu anlatıyorum. İlk önce renk küpümüzü atıyoruz. Sonra sayı küpümüzü atıyoruz. Sonra hangi renk çıktıysa ve hangi sayı çıktıysa bu boncuklardan o kadar bu şeylerin içine atıyoruz. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Şimdi ilk önce renk zarımızı atalım. Çıktı pembe. Şimdi sayı zarımızı atalım. Ne çıktı? Sayalım. 1 çıktı. Şimdi buraya bir tane pembe atıyoruz. Sayarak atalım. 1 attık.
Aferin. Ömer Asaf etkinliğini neyden hazırladın? Plastik şişelerden.
Plastik şişelerden.
Misiniz?
Hazırız.
Başla.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Tarık başla.
Şimdi rengi atayım.
Kapat. Evet, hakemimize soruyoruz.
Tarık kazandı. Tarık kazandı.
Neden Tarık kazandı?
Ömer Asaf mora pembe koydu.
Mora pembe koydu. Sayısı doğru muydu?
Doğruydu ama.
İki arkadaşımızı da alkışlayalım.